Yeryüzünün en nadide şehri, kıtaları ve kültürleri birleştiren şehirler şehri İstanbul, yüzyıllardır Karadeniz'de kıyısı olan ülkeleri hayata bağlayan alternatifsiz bir geçiş kapısı. Küreselleşmeyle birlikte dünya ticaret hacminin genişlemesi, uluslararası deniz ticaretinin öneminin artmasına, filoların ve gemi boyutlarının giderek büyümesine neden oluyor. Bu durum, dünyanın en yoğun su yollarından birisi olan İstanbul Boğazı'nın yükünü ve risklerini her geçen gün daha da arttırıyor. Benzer sorunları yaşayan ve denizcilik sektöründeki rekabette var olmak isteyen ülkeler, daha ekonomik ve mevcut kapasiteyi arttırıcı su yolları oluşturma çalışmalarına hız veriyor. Bu amaçla dünyada şimdiye kadar birçok kanal açıldı. Bu kanallardan her gün binlerce gemi güvenli bir şekilde geçiş yapabiliyor. Yüzyıllardır dünyanın en önemli su yollarından birisi kabul edilen İstanbul Boğazı'ndansa son yıllarda günde ortalama 120 gemi geçiyor. Bu da yılda ortalama 43 bin gemiye tekabül ediyor. Boğaz'da 12 noktada çok kritik rota değişim manevrası yapılıyor. 6 deniz mili üzerine çıkan yüzey akıntıları ve ters yönlü dip akıntıları Boğaz'da yolculuk yapan gemileri oldukça zorluyor. Kıtalar arası günlük 2000'in üzerinde yerel trafik seferi de gemi trafiğini yoğunlaştırıyor. Bugüne kadar İstanbul Boğazı'nda birçok gemi kazası yaşandı. Onlarca insan yaşamını yitirdi, telafisi olmayan büyük kayıplar ve çevre felaketleri yaşandı. Bu tehlikeli yolculuk çevreyi ve Boğaz'ın tarihi dokusunu her an tehdit etmekte. 15 saati aşan bekleme süreleri de denizcilik sektörü için büyük maddi kayıp oluşturuyor. Kapasitenin üzerinde yıllık gemi trafiği bulunan İstanbul Boğazı'ndaki bu yoğunluğu azaltmak, Boğaz'ın tarihi dokusunu korumak, çevre risklerini önlemek, maliyetleri düşürmek ve denizcilik sektöründe küresel bir aktör olmak için ülkemizin alternatif bir su yoluna ihtiyacı var. Ve bu amaçla Türkiye, yüzlerce uzmanın çalışmasıyla son şekli verilen, Karadeniz'i Marmara Denizi'ne bağlayan yeni bir su yolu olacak asrın projesi Kanal İstanbul'u hayata geçiriyor.
Tüm gemilerin beklemeksizin güvenle geçebileceği kanal, ülke ekonomimize de büyük bir maddi katkı ve binlerce kişiye istihdam imkanı sunuyor. Kanal üzerinde inşa edilecek köprüler, kanalın altından geçen raylı sistem hatları ve modern karayolu sistemleriyle bölgede hızlı, konforlu ve kesintisiz bir ulaşım imkanı sağlanıyor. Oluşturulacak turizm bölgeleri ülkemize artı değer sağlıyor. Güvenli bir şekilde gemi trafiğinin sağlanması ve kaza anında müdahale için yanaşma rıhtımları oluşturuluyor. Kanalın Karadeniz girişini emniyetli bir şekilde işleyebilmesi için dalga kıranlar yapılıyor. Daha fazla yeşil alanın oluşturulduğu, yenilenebilir enerji kaynakları alanlarıyla rekreasyon alanları inşa ediliyor. Yeşilin her tonunu barındıran parkları, sosyal yaşam alanlarıyla Kanal İstanbul'un sahil hattı eşsiz bir güzellik ve yüksek bir yaşam kalitesi sunuyor. Ve bugüne kadar yapılamaz denilen büyük projelerin mimarı ülkemiz bir hayali daha gerçekleştiriyor. Asrın projesi Kanal İstanbul, Türkiye'ye değer katıyor.